Hepinize merhaba tavşanlarım. Bugün sizlerle birlikte anime kılıç ustası oynayacağız. Ben biraz fazla oynadım yine bu oyunu. Arkadaşlar, YouTube yayınlarında oynadım, TikTok yayınlarında oynadım. Şimdi oyunu biraz size anlatalım. Haydi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere burada Beginner, Advanced, Pro, Master ve Boss var. Burada auto train yaparak, yani direkt auto train yapıyorsunuz. Otomatikman kılıcınızı sallıyor zaten. Auto train yaptığınızda otomatikman kılıcı sallıyor, bırakabiliyorsunuz bu şekilde. Auto fight dediğiniz zaman da direkt otomatikman gücünüz yetiyorsa fight atmaya başlıyor arkadaşlar. Otomatiğe bırakabiliyorsunuz. Görüldüğü üzere yine tekrardan otomatik dövüşüyor. Stop auto fight dedim. Kestik. Ben tabi en sonuncu dünyadayım. Biraz fazla oynadım bu oyunu da. Şöyle size en sonuncu oyunu da gö- ee, size en sonuncu dünyayı da göstereyim. Burada petinizi gold'a çevirebiliyorsunuz, petlerinizi. Gold makinesi var. Burada petinizi void yapabiliyorsunuz. Bu kardeşimiz de sonuncu boss'a gelmiş. Ve son dünya burada görüldüğü üzere Secret Area diyor. Yani bir sonraki demek istiyor herhalde sanırım. Görüldüğü üzere taba bakın arkadaşlar. Exafor Twitch üç yüz doksan yedi Rebirth'im var. En fazla Rebirth bende var şu an sunucuda. Böyle sallayalım ufak ufak. Ve premium var diye şu an bende pet fazladan takabiliyorum. Şöyle bizim boss'umuza geçelim. Bizim boss'umuzda biraz bakasalım. Bu bizim boss'umuz. Bu bize göre. Çünkü Rebirth'ler inanılmaz derecede fiyatları arttı. İnanılmaz derecede fazla Rebirth'e para veriyoruz. Göstereceğim şimdi, bir iki tane keseyim. Stop auto fight dedim. Şimdi Rebirth'leri gösterelim. Bakın yirmi altı milyon istiyor artık Rebirth başına. Böyle verdik iki tane. Kaç olduk? üç yüz doksan dokuz olduk. Böyle World diyelim. Ninja Village ne diyor? yüz yirmi. Hayatta vermem bu kadar Robux buraya. Vermeyeceğim bu oyuna. Son arenaya gidip şeye bakacağım. Tablolara bakacağım. Evet, burada tablolar var. Top player, vallahi. Top Rebirths altı yüz on sekiz. Geçerim ben bunlara. Rebirth'te girerim sıralamaya da şuna zor girerim.
Rebirth'te sıralamaya girer gibiyim. Evet, geri gidelim. Rebirth'te sıralamaya girer gibiyim. Sıralamaya mı oynasam, öyle mi oynasam bilmiyorum ama dün yayında oynadım, TikTok'ta sardı. Bu arada yayınları YouTube'da yapmaktan vazgeçtim çünkü YouTube'da hiçbir kardeşimiz gelmiyor. Videoları bile zaten zorla izliyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar yalan yok yani. Attığım videolar zorla izleniyor. Zaten şu an Rebirth attığım için baştan başladım. Boss'la savaşamıyorum. Evet, üç yüz doksan dokuz Rebirth var bende. En fazla Rebirth bende arkadaşlar şu an sunucudaki. Evet arkadaşlar, bir de bir farklılık var şu an. Sunucuda dün kılıçlar gözükmüyordu. Bugün artık kılıçlar gözüküyor. Onu fark ettim. Güzelmiş. Güzel. <laughs> Kılıçlar gözükmüyordu. Bende gözüküyordu sanki. Yani kendi kılıcını görebiliyordun sadece. Etrafındaki insanların kılıçlarını göremiyordun. Düzeltmişler onu. Auto fight diyelim. Evet, biraz kupa kasalım ki Rebirth atlayabilelim. Veya pet açabilelim. Kupalarla hem Rebirth atlayabiliyorsun hem pet açabiliyorsun. yirmi yedi milyon oldu şu an. beş milyon veriyor her şey başına. İşte böyle başında bekleyerek, yani zaten yirmi dakika durup hareketsiz kalırsanız eğer oyundan atıyor. Ne olursa olsun. Yani istersen auto clicker'a bırakırsan yine de oyundan atıyor yani, ben denedim. Başında durmanız gerekiyor. Oo, fragment vermeye başladı sürekli. Çok güzel. Evet, boss'u kesiyoruz. kırk iki milyon oldu. Hadi bir de döndürelim. Şundan sonra şöyle ben kendi kendim tıklayarak şey yapayım. Hallettim. Kendim tıklayarak yaptım. Spin çevirelim bakalım ne verecek. Hayır. Ne verecek? dört. Oo, çok ihtiyacım vardı. Zaten bir boss'tan alıyorum ben o kadar. Bir boss'tan alıyorum ben beş milyon. Arkadaşlar sabahın köründe çekmek video biraz zor. Acayip zor. Ha, evet bak bu arkadaşımızın kılıcı gözükmedi. Gördünüz mü mesela? Bana arkadaşlık isteği attı. Niye attı bilmiyorum. <laughs> Beni sevdi sanırım. Veya Rebirth'imi gördü diye. Evet arkadaşlar. Oyun bu şekilde işte. Auto farm'a bırakıyorsunuz. Başka yaptığınız bir şey yok. Auto farm'a kasıyorsunuz. Böyle Rebirth'imizi dört yüz yapalım. dört yüz iki yaptık Rebirth'imizi. Auto train'e bırakayım tekrar. Hemen şak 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 şak, bak nasıl kasıyor. Gördünüz mü nasıl kasıyor? Bayağı kasıyor yani, güzel bir şekilde kasıyor. Siz de bu oyuna girip vakit geçirebilirsiniz arkadaşlar. Çok keyifli, bence hoş. Kasılma oyunlarını seviyorsanız gerçekten güzel bir oyun. Ve kılıçlar tekrar gitti. Bakın arkadaşlar. Kılıçları gözükmüyor. Oyun büyük ihtimal daha yapım aşamasında mı desem ne desem. Bak o arkadaşın kılıcı gözüküyor. Bu arkadaşların kılıçları gözükmüyor. Niye gözükmüyor acaba?
Çok farklı. Çok farklı. Cidden anlam, anlam veremiyorum. Bu arkadaşın kılıcı gözüküyor. Bunların kılıçları gözükmüyor. Garip. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle diyorum. Bay bay. Eksafarlandınız.